Herkese merhaba. Bugün Kargı Koyu'ndayız, Datça'da. Ee, Kargı Koyu Datça'ya çok yakın olan koylardan bir tanesi. beş kilometre mesafede. Dolayısıyla buraya gelmek hem Datça'dan çok kolay. Yolu gayet güzel. Özellikle Datça'da oturanların tercih ettiği koylardan bir tanesi. Burası çok sakin bir koy. Denizi çok güzel. Buradaki plaj uzun zamandan beri geldiğimiz yerlerden bir tanesi. Çok seviyoruz burayı. Kargı Koyu'nda taşlık bir plaj var. Özellikle buraya geleceklerin deniz ayakkabısıyla gelmeleri tavsiye edilir.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Datça'dan Kargı Koyu'na arkamda görmüş olduğunuz yoldan gelinebiliyor. Ayrıca buraya minibüslerle veya kendi araçlarınızla gelebiliyorsunuz. Hemen girişte, hemen girişte bir otopark, büyük bir otopark var. Karadan geldiğiniz zaman aracı otoparka bıraktığınızda hemen yanında bir halk plajı var. Buraya şezlong ve şemsiyelerinizle gelip güzel bir gün geçirebilirsiniz. Aynı imkanlardan faydalanıyorsunuz. Şu anda araçlar da gelmeye başlamışlar yavaş yavaş. Ee, Datça'daki Kargı Koyu'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi de e, buraya tekneyle de gelinebiliyor. Hem denizden hem de karadan ulaşım olması. Bu koyda beş tane de tesis var denize girilebilecek. Kargı Koyu'nda en eski işletmelerden bir tanesi Yeşim Kafe. Halk plajının hemen yanında. Burada ilk tesislerden bir tanesi aslında. Hem kafe hem de plaj hizmeti veriyorlar. Önlerinde şezlonglar var. Yeşim Kafe'nin yanında bir de biraz daha ileride burada denize bağlanan azmak, yani küçük bir nehir var. Dolayısıyla buranın suyu bu azmak sebebiyle biraz serin. Yeşim Kafe'nin yanında yeni açılan tesislerden bir tanesi aslında Tiny House sisteminde bir otel yapılmış. Bu otelin adı Kargilos.
Şu anda burası buradaki popüler işletmelerden bir tanesi. Burası da aynı şekilde şezlong ve e, denize girme, restoran, bar gibi hizmetler veriyor. Kargilos Oteli e, tiny house'lardan ve bungalovlardan oluşmuş. Güzel dinlenme alanları içeride var. Akşamları da restoranı oldukça keyifli. Hemen Kargilos Oteli'nin yanında ise Bizim Ev Datça Oteli, yeni açılan otel var. Bu otelde de gene aynı şekilde tiny house'lar ve bungalovlar var. Bir, iki tane de taş ev deniz kenarında mevcut. Bu otelin ayrıca bir de iskelesi bulunuyor. Buraya üç dört tekne ancak demirleyebiliyor. Güzel bir yer. Sessiz, sakin, tatil yapmak için çok huzurlu bir yer. Koyun girişinde hemen Mandalya kafe ve plajı var. Orasının denizi oldukça güzel, turkuaz bir suyu var. Bundan sonra da iki tane beach bar yer alıyor. Orada da plaj hizmeti alabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Celal'in Yeri. Güzel bir plajı var. Kargı Koyu'ndaki en son tesiste e, Cennetköy Restoran. Orada da aynı şekilde şezlong kiralayıp bütün günü burada geçirebiliyorsunuz. Kargı Koyu'nun tam karşısı Simi Adası. Dolayısıyla buradan baktığınız zaman karşıda Yunan Adası Simi'yi görebiliyorsunuz. Bu koyda tekneyle gelenler için konaklama çok basit, çok kolay. Oldukça korunaklı bir koy. Hemen arkamda göreceğiniz gibi e, kıştan kara yapmak, karaya bağlanmak veya demirde kalmak, alargada kalmak burada tekneler için mümkün.
Bundan sonra bu cennet koya geleceklere keyifli tatiller ve güzel vakit geçirmelerini dilerim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.